Abi canın sıkkın gibi sanki he? Hayırdır ya?
Yok ya. Gözüme biraz nostalji kaçtı da. Kaç model bu? İlk icat edilenlerden.
Meryem abla ne yapıyorsun ya? Az daha çarpıyordum ha.
Ben birazdan iyi birine çarpacağım zaten, biliyorum kime çarpacağımı. Ercan çık dışarı. Dünya kadar işimiz var, sen tit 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 bir yerlere gidiyorsun ya. Hayret bir şeysin. Ne zaman arasam bulamıyorum. Recep. Şşş. Al bakayım sen şunu. Hayrını göre. Sabah siftahın olsun. Gel lan buraya. Geç. Geç önüme. Dön arabayı. Dön.
O ne öyle ya? Recep'e neyse parası verip almışsın gibi oldun beni. Ha? Ben o para etmem. İki katını veriyorum, bırak beni Meryem. Gitmem lazım. Söz ama geri geleceğim. Azıcık birazcık işim var.
Ya sen ne biçim adamsın ya? Ha? İki tane adamla konuşuyorum, yanımızda durmuyorsun. Tırım tırım kaçıyorsun. Allah Allah. Adamlar arazi için iyi fiyat biçtiler diyorum.
Ha? İyi fiyat mı?
Hı.
Bildiğimiz iyi fiyatlardan mı yoksa?
Ercan. Tatava yapıp da benim sinirlerimi bozma. Anladın mı? Git şu kahveye, adamları al, araziyi gezdir. Hadi. Hala duruyor. Düş önüme. Düş önüme diyorum ya. Allah Allah ya.
Hadi, hadi. Güzel. Kadınların gitmesi iyi oldu. Babam gene çözmüş işi.
Bari Meryem olay çıkarmasa. Çok gergin saatler yaşıyoruz.
Ya Nurcan yengem de mi gideydi acep ya? Nuriye falan komple.
Yok artık, tabur yollayaydık abi.
Doğru diyorsun kardeşim. Şimdi Meryem de bir kamyon kadın toplar, işler iyice içinden çıkılmaz bir hal alır. Aman.
Efendim Recep, ne yaptın? Misafirimizi gönderdin inşallah.
Yok yok Mustafa Ali abi. Siz uğradınız diye ben haber vereyim dedim. Ercan Bey köyden çıkmadan Meryem abla aldı.
Ne diyorsun ya? Kapat, kapat. Abi Nurcan da gitsin. Durun, Nurcan da gitsin.
Şşt, ya ne oldu oğlum? Demin sakıncalı diyen sendin ya. Fürbüz neden tersine alev aldı şimdi?
O zaman Nuriye de gitsin.
Damat, aileleri mi yarıştırıyoruz burada? Bir dur ya. Abi Nurcan da gitsin çünkü arası en çok onunla kötü. Onunla iyi olursa işler rayına girer. Durun, Nurcan da gitsin.
Şşş, oğlum bir dur ya. İşler zaten rayda değil ki, ayda. Havada yürüyor zaten ya. Hayır, yengem gidip hepten Roketlemesin düşmanlığı. Vallahi daha büyük tatsızlık çıkar.
Abi bana güven ya, ne olur bir kerecik kardeşine güven. Nurcan çözer bu işi. Bu işin Nurcan'a ihtiyacı var. Ne olur bir tek şans. Son bir şans abi ne olur ya. Durun!
Ya oğlum ne oluyor sana Mustafa Ali? Gören de hayatın sırrını çözmüş sancık ya. İyi. Madem öyle diyorsun, bu kadar inanıyorsun öyle olsun tamam.
Yaşa be, yaşa.
Allah Allah.